Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Herkese selam dostlar. Bugün yine Sezon'la beraber mutfaktayız.
Mutfaktayız.
Ve
Sezo ve Hüso mutfakta.
aynen.
Bugün ne yapacağız Hüso'cum?
Bugün özel bir yemeğimiz var dostlar. Bugün balık yapıyoruz.
Somon balığı yapacağız.
Somon balığı aldık. Bakın arkadaşlar, bu Norveç'tenmiş. Birkaç tane markete ben baktım. En ucuz bu vardı. Bunu aldım. Devamlı alıyorum ben bunu. Bu dostlar tam bir kilo altmış beş grammış bu.
Hmm.
Yani fiyatı yirmi bir euro arkadaşlar. Ucuz değil ama daha pahalı olan yerlerde var yani. Bunun yanında Almanların özel bir tane Spätzle yapacağız.
Vazgeçilmez Spätzle.
Yani bu hakikaten güzel oluyor.
Undan yapılmış bir ürün.
Ya, yani.
Garnitür olarak yanına onu yapacağız. Bir de şunları göstermeyi unutmayalım.
Evet dostlar.
Kuşkonmaz.
Spargel.
Evet, spargel, kuşkonmaz.
Bunun şu anda hazırları var ama nereden geldiğini bilmiyorum. Daha Almanya'ya henüz çıkmamıştır. Ee, markette gördüklerimiz dostlar yarım kilogramı dört doksan dokuzdu.
Biz konserveden aldık.
Biz de dedim ki hem hazır halinde sadece bunu işlemesini yapacağız.
Bu haşlanmış, evet,
Burada bu bir yetmiş dokuz dostlar.
fiyatı.
Fiyatı.
Ve bu arada arkadaşlar size bir şey göstermek istiyoruz. Biz markette iki kilo havuç aldık. Şöyle gösterebilirsiniz hocam, kaldırın.
Onu kaldırıyor ağır.
bir euro arkadaşlar. iki kilo kaldıramayacak mısınız hocam?
iki kilogram havuç bir euro dostlar. Bunun için de sezon bize bugün bir havuç.
Evet. Havuç salatası yapacağım.
Aynen.
Bol bol rendeleyeceğim. Bol limonlu.
Aynen.
Zaten e, biliyorsunuz aslında balığın yanına marul salatası da yakışır. Ama biz her gün marul salatası yemekten biraz sıkıldık.
Yani değiştirelim dedik.
Bugün de dedik havucumuz da bol, havuç salatası yapalım istedik.
Ben biraz hazırlığıma başlayayım dostlar. Ondan sonra tekrar görüşelim.
Ve bu arada Hüso'cum, arkadaşlar Hüso bugün şapka giydi. Saçlarım dökülmesin yemeğin <laughs> içerisine dedi.
Aşk olsun gülüm vallahi ya. Beni utandırma ya.
<laughs> Ay utanacak bir şey yok.
Vallahi utandırma. Şimdi diyecek çıkar şapkayı. Ama çıkarmam.
Ay evet. Ama olsun, yanlarda saç var, dökülmesin dedi. <laughs> Ay.
Olsun, sağlık olsun.
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Biraz espri katalım istedik.
Evet. Ben hazırlığıma başlayayım biraz.
Hemen başlayalım. Sen evet onu açacaksın.
Çünkü bunun arkasında şeyi var. Ee, kavut.
Ee, derisi var.
Yani bunu benim çıkarmam lazım.
Bunun derisini çıkaracağız.
Çünkü diğer türlü güzel olmaz.
Biz hazırlayıp mı gösterelim?
Hazırlayayım böyle göstereyim gibi.
Aynen.
Ama dur bir elimi alayım bak böyle. Bak. Norveç somonu.
Görmüş olduğunuz dur sacım.
Evet dostlar bakın. Maşallah maşallah.
Arkası şöyle derisi.
Bakın dostlar. Bunu çıkarmam lazım. Diğer türlü olmuyor. Güzel olmuyor daha doğrusu. Güzel pişmiyor.
Socum bu şekilde derisini kaldırıyor.
Evet. Bazı yerler sıkı çıkıyor.
Zor çıkıyor. Düzgün çıkarabilirseniz daha düzgün oluyor.
Bazı güzel oluyor ama bazen de güzel olmuyor.
Bu arada karabiber yapıyoruz. Tuzladık.
Evet.
Unumuzu hazırladık.
Bunlar bir taraf ters çevireyim.
Suyumuzu koyduk. Spätzle için. Spargelimizi yıkadık güzelce.
Bir daha, bir daha söyle be. Bir daha söyle şunu.
Spätzle.
Bak vallahi güzel söylüyorsun değil mi?
Bayerische söyledim.
Ne güzel söyledin.
<laughs> Spätzle.
Spätzle.
Şimdi ne yapacağız?
Ya.
Unlayacağız. Tavamızı çıkaracağız şimdi.
Ben bunları hazırlamıyorum da bunu sırt tersini yapayım.
Ha, ters ters tarafında unlu, şey tuzlayacağız.
Yani. Evet.
Tuzluyoruz. Karabiberleyeceğiz. Karışık karabiber ekliyoruz biz.
Ya benim karabiberim hep böyle dostlar. Siz isterseniz nasıl normal karabiber de oluyor hani şey olarak.
Fark etmez. Ama bunun içerisinde çok değişik karabiber tadı var, değil mi?
Yani güzel oluyor.
Güzel oluyor.
Niye kaçı beyazı var, kırmızısı var.
Renk renk.
Var da var.
Çanlar <laughs> çalıyor şu anda. Duyuluyor mu bilmiyorum. Ben en çok somon balığı seviyorum. Balık
Ama daha güzel balıklar da var gülüm.
hamsi de seviyorum. Yalan değil yani. Bu bir gerçek. Balık sevmeyen var mıdır bilmiyorum ama benim anneannem hiç balık yemezdi, sevmezdi. Biz yerken bakardı, o da başka bir şey yerdi. Biz üzülürdük, neden yemiyorsun sağlıklı diye. Alışmamış, yazık tadını bilmiyordu. Daha doğrusu denemiyordu.
Bizim şeyde küçüklüğümüzde köye şey getirirlerdi. Bu Çivril tarafında Işıklı Barajı var ya.
Hı.
Oradan sazan balığı getirirlerdi.
Adam böyle getirip yani o zamanlarda buzdolabı mı var? Hemen acele acele onu şey yapıverdi.
Hmm.
Söyle şunu.
Ekmek arası mı yapardı size?
Yok yok. Biz eve almak için.
Hmm. Ha, hazırlardı.
Hemen temizliği verdi. Hemen böyle şeylerini çıkardı.
Evde kızartmak için.
Pullarını çıkardı. Ama acilen yapmak zorundasın. Çünkü niye? E, buzdolabı yok.
Evet. Ha, o da doğru. Eskiden.
Yani eskiden işler biraz daha <laughs> farklıydı yani.
Doğru diyorsun. Aynen.
Ha,
Ben şeyi de seviyorum. Denizli'de alabalık var. O mekan çok güzel. Yeşillik içinde, doğanın içerisinde çok güzel taze taze alabalık yiyorsunuz.
ha doğru, orası da güzel.
Gerçi başka bir şey yemek isterseniz köfte şu bu da var.
Ama balıkçıya gidip de alabalık yani.
Ben balık yerim.
Yani.
Balıkçıya gidip köfte yemem. Zaten hiç yapmadık öyle.
O zaman köfteci var ya, köfteci.
Ama ben şey diyecektim So.
Hı.
Ee, şey hmm, garnitürleri çok güzel değil mi?
Garnitürü güzel yapıyor. Güzel.
Gerçekten onu önce yerken doyuyorsunuz ön yemekleri.
Ha, ön yemekleri değil mi? Ha, hakikaten ben seviyorum.
Soğuklar güzel oluyor. Sıcaklar sonradan geliyor ama gerçekten lezzetli oluyor. Zaten karnın doyuyor onları yerken. Şimdi bu balığı tereyağıyla kızartacak. Biraz margarin, biraz tereyağı. Suyumuz da kaynamak üzere.
Ya.
Evet, şpetselimizin suyu kaynadı. Kaşık vereyim mi çocuğum?
Alırım lan, orada koymuş ki.
Şuraya bırakmıştım. Karıştırmak için. Çok lezzetli oluyor.
Güzel oluyor ama hakikaten güzel oluyor değil mi?
Hüsocuğum iki çatalını aldı eline.
<laughs> Ha buraya da yer koyacaktık biraz ya ama unuttum. Ama yaparım.
Buta mı koyacağız?
Oraya butu koca şey.
Ha, şpargel için, evet.
Şpargel için. Yani.
Bakın bu undan yapılmış. Sanki bizim erişte gibi. Bu biraz daha büyük. Şöyle gösterebilirsem. Buna biraz bolca tuz koydum.
Olmaz.
Çok güzel oluyor. Tereyağıyla şpargel. Kuşkonmaz diyeyim artık.
Kuşkonmaz deniyor. Doğru öyle.
Kuşkonmaz.
Kuşkonmaz bakalım. Bir tane sonra mı gidelim?
Bir tane daha koyabiliriz.
Aynen.
Şpargellerimizi yani kuşkonmazları bu şekilde döşüyoruz.
Doğru mu lazım işte. Evet.
Dağılmadan.
Pardon. Şey olmasa güzellik olarak güzel olarak güzel gözüküyor değil mi yine?
Görüntü olarak tabii daha şık olur.
Hmm.
Hüsocuğum kaynıyor. Taşmak üzere.
Allah Allah.
Zaten üç dört dakika kaynatın diye yazıyor üzerinde. Ama biz biraz daha fazla kaynatıyoruz, değil mi?
Sezon hiç çıkarmayalım sana. Değil mi Güle?
Evet.
Taşmasın.
Arkadaşlar arka planda göründüğüme bakmayın. Her işi ben yapıyorum.
O bir gerçek.
Yani.
Yani Sezon olmasa ne yapardım bilmiyorum yani.
Ben de Hüsam olmasa nasıl böyle yemek yerdim diye düşünüyorum.
Yani.
Yani biz birbirimizi tamamlıyor gibiyiz.
Yani.
Görünüş öyle arkadaşlar. Balıklarımız da bu şekilde kızarmakta. Bakın çok pratik. Hemen evde yapabileceğiniz. Aslında kolay. Biz şimdi video çekerken biraz zahmetli gibi oluyor ama
Bakın mesela bu bizim erişteye benzer bir şey gibi oluyor gibi orta yere.
aynen o gibi.
Ama
Ekmek yemezsiniz, bunu yersiniz.
yani.
Daha sağlıklı olur.
Ama Almanların çok meşhur bu.
Evet, Almanya'da çok meşhur bir Spätzle.
Gerçekten. Bak, tam Almanlar, Alman usulü. Ya.
Balığı da bizim Türkler çok sever.
Yani.
Evet, güzel kızardı.
Somon balığını çok kızartmayacaksınız normalde. Çünkü o zaman şeyi kaybolmasın. Ne derler ona? Özelliği kaybolmasın diye. Onun için ben tereyağında yapıyorum. Hemen böyle acil güzel oluyor. Tereyağını ucuz bulduk diye.
İndirimde.
<laughs> Ama bunu yine aldık değil mi yine?
<laughs> Bol kullanıyoruz. Evet. Bugün indirim çoktu.
Yani. Of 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 of.
Sonuna arkadaşlar sadece tereyağı ve tuz ilave ettik. Ama isterseniz Hollanda sosu var. Ondan da kullanabilirsiniz. Biz o tarz kullanmamayı tercih ettik bugün. Bu şekilde tereyağlı sevdiğimiz için.
Aa.
Evet, şpetsilimiz tereyağla karıştı. Ellerine sağlık Hüsocuğum. Bugün de hafta sonu güzel menümüz oluyor.
Afiyet olsun güzel. Ya bunu arkadaşlar biraz böyle biraz kızarmaya başlayınca da bunu böyle kavuru gibi yapıyoruz. Ondan sonra bu iş oldu.
Ses çıkacak diye şey açamıyorum. Duman <laughs> oldu.
Doğru.
Balıklarımız oldu.
Ha bu de bunun kılçığı yok biliyorsunuz dostlar.
Kılçıksız olduğu için çocuklar da lezzetli yiyebilir.
Ha sen çocuklar telefon açtın mı?
Açtım, gelecekler biraz sonra.
Hmm.
Bu arada salatamızı da yapıyoruz. Havucumuzu rendeliyoruz.
Kızım da bu işi beceriyor ha. Ne diyorsun Güle?
Aynen. Salata işi benim işim.
Aa.
Evet arkadaşlar, benim havuçlu salatam bol limon soslu yemeğe hazır. Şimdi de balıklarımız da pişti. Şpetsi, şpetsi <laughs> dilim dönmedi.
Evet size.
O da hazır. Spargellerimiz de hazır. Şimdi hemen ben bir sofrayı hazırlayayım bu arada.
Saat geldi mi?
Evet, az, az kaldı.
Geldi.
on beş dakika. Evet arkadaşlar, Hüso tabağımızı şöyle bir hazırladı.
Şöyle kenara koyuvereyim gülüm ya.
Yemeğin sonuna geldik.
Aa, Sesleri hazır.
Tabağımızı bu şekilde servis edeceğiz.
Biraz daha koyayım mı gülüm?
Az daha koyabiliriz.
Hadi olsun.
Yeterli. Şimdi şöyle çekelim Hüso.
Evet sevgili dostlar.
Şuraya getir. Ha, sağa doğru.
Akşam menümüz çocuklar için de hazırlandı. Onlar da geldi. Dört gözle bekliyorlar. Saat de geldi.
Evet.
Evet sevgili arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz veya yorum atmak isterseniz yorumlarınızı bekleriz.
Ve bu arada bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı ve mutlu kalın diyoruz.
Her şey gönlünüzce olsun dostlar.
Tekrardan hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Görüşmek üzere.
Bay bay.